Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün kasayı da kazancı da büyütmek için 17.000 TL'lik bir kasayla yeni Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. 7.000 TL'lik ilk satın alımı yapıp oyunuma geçeceğim. Bu sırada siz de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız biliyorsunuz ki kanalıma spam altında. Dost kara günde belli olur canlar. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen şimdi videoyu bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim. Canlılar e, şimdi kasamız bugün birazcık büyük çünkü biliyorsunuz bugün akşam saatlerinde bir yayınımız olacak hatta gece saatlerinde 12'de. Bu yayın için size 100.000 TL'lik bir kasa söz vermiştim. Siz bu videoyu muhtemelen bir gün sonra izliyor olacaksınız. E, bu 100.000 TL'lik kasayı 17.000 TL'lik kasamla toparlamaya çalışacağım. Çünkü şu an 100.000 TL'lik bir canlı yayın kasası bir tek zor olur bizim için o yüzden... Böyle bir deneme yapacağım çıkmazsa mecbur cepten çıkaracağız. 100 bin çıkmaz muhtemelen ama böyle bir 60 70 takılacağız diye düşünüyorum. Güzel 50 x işte bu. Harika be. Erkenden geldiğin zaman nasıl seviyorum seni var ya güzel. Güzel oğlum. Güzel kasayı hızlıca büyüttük. Ee, bu şekilde arkadaşlar sözümü tutmak adına böyle bir kasayla sizle birlikteyim. Bakalım görürüz görmeyiz. Orası birazcık kısmet ama şansımızı deneyeceğim güzel bir başlangıç yaptık cano şimdi hemen böyle büyütüm 10 bin lirayla devam ediyorum bakalım güzel olacak ee, bu arada yayın programımızı bilmeyenler için söyleyeyim ee, cumartesi pazar pazartesi günleri saat gece 12'de yayındayız. yani e, siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben 12'de tekrardan yayında olacağım o yüzden 12'de kanala bir göz atmayı unutmayın cano tüklen 12'de yayınlama yapacağız. Ee, bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Şimdi oturup bu kasayı 100 bin liranın üzerine nasıl satacağız? bunu düşünmemiz lazım. Fena başlamadık. Büyük alımlar yapmamız lazım. Kasa ancak ve ancak öyle 100k üzerine atar. Bunun için de kasayı bir tık büyütmemiz lazım. O yüzden önce birazcık asılacağız. Kasayı katlamaya çalışacağız. Büyütmeye çalışacağız. Büyüttükten sonra da ufak ufak. 100k 100k vurmaya çalışacağız bakalım tam 100 bin lira okey bizim için hedef tam 100 bin lira üst olur alt olur üst daha doğrusu üst olur altı olmaz Eee çünkü söz verdik bir kere üstünde en kötü cepten tamamlarız yaklaşalım böyle bir 90 90 yapalım da bir 10 bin lira veririz sıkıntı yok bakalım canım bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz güzel kombo. Buraya bir çarpan çok yakışırdı bir oğlum. Güzel buraya düzgün bir çarpan be. Güzel. Güzel. Hiç yok da ne? Güzel abi. 27 güzel kazanç oldu bizim için. Beş spinde aynısından bir tane daha versen. Hadi Erik. Güzel bir çarpan istiyorum buraya lütfen. Gel çarp. Niye çarpmıyorsun yani? Neden çarpmıyorsun? Anlatsana biraz. Mis gibi taklaya kalıyoruz. Neden çarpmıyorsun canımın içime? Buraya bir gel 10.000 çarpan be. 100x be. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Güzel kızlar bak şimdi. lira yaptık. Yolun yarısına kadar geldik. 14.000'le devam ediyorum. Yolu yarıladık cano. Sıkıntı yok. Olacak gibi. Bakalım. Böyle ufak ufak büyüteceğim. Önce belki hani bu tutarlarda falan bir patlarsa patlar zaten. Patlamasın zaten yapacak hiçbir şey yok. Ee, bakalım. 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 Nasip de varsa ee, bu kadar. Jelimon gelecek. Güzel bir çarpan istiyorum senden. Harikasın. Güzel. Muzlar altına erikilsin güzel. Güzel kombo. de çantam var. Güzel. Money back. Olur. Tamam. Alımı çıkardık. Şimdi üzerine kar koymamız lazım. 4 tane spin. Hadi kral. Hadi paşa. Bir 30 da buradan. Ah lan. Elma yedi. Ya verecek de bir tık naza çekiyor gibi ya. Olacak olacak ama ne zaman beri mezara girince lan. Elma versene bana. Güzel. Muz da ver, buz alamadık. Çarpana da Yoktu. Çıtır bir ödeme oldu bizim için. Hadi bakalım. Güzel mi olacağım? Güzel mi olacağım? Üzümün var mı peki? Yani bir çıtır da buradan alacağız. Olur, tamam. Sıkıntı yok. Hiç yok. Ben iyi, güzel bir bin lira okey bizim için. Kasamızı bu sayede 50 liranın attık. Bir 8 bin lira artıdayız. elli ilerliyoruz şimdi. Fena değiliz. Bir tık daha böyle oyalanalım. Böyle yavaş yavaş yükseltmeye devam edelim. En son zaten yavaş yavaş büyütürüz kasayı. Oha! Evet baba geldi. Oynar mı baba? Gel. Elik de versene lan 4 tane. He. Ee, güzel. Çarpan çiçek. Çarpan çiçek güzel. Direkt alım artı 8k kar. Gayet güzel. Spinimiz de var. Bir şeyler daha yazarız buraya ya. 8 spinde aynı ödemeden bir tane daha alırsak çok güzel olur bizim için cana. Harika olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi paşası. Hadi aslan patçası. Çıtırları geç. Çıtırları geç. Büyük vurgun. Büyüğünden lazım. Karpuzun var mı Ya karpuzu da Yapmazsın böyle be Karpuzu sen jelibonunu Yürüyeceğiz oradan peki. Neyse güzel kasamız 70 bin lira bu arada Güzel devam ediyorum 18 Dediğim gibi yavaş yavaş böyle çıtır çıtır merdiven gibi Böyle pat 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 yürü yürü çıkıyoruz Güzel olacak sonra umarım bir kere dön ödemeleri kesmediği sürece sıkıntı yok. Şimdilik oyun açık gibi. Bir kere keserse büyük bir sıkıntıya sokabilir. Bir şeyler yaparız ondan sonra. Evet, karpuz. Elma belki. Belki elma. iki tane boşluğa. Yeşilimiz gelecek. Bir de elmamız harikasın. 1600 takla çarp artık. Yetmez ya. Oğlum yetmez be. Kalp da altı bu arada. Altı tane de kalbimiz var. Jelibon var mı buna ya? Yokmuş. Şeker ve ekran kesme varmış. Ya güzel zarar ettirmiyor ama o istediğim karları vermiyor ya. Sanki var ya oyuna böyle limitörü takmışlar kanka o limitler dahilinde ne veriyorsa gibi böyle zorlaman gerekiyor ona bildiğince ya. Yani 10 bin lira tamam çok güzel bir kar, 10 numara kar ama yani 18 bin lirayı 10 bin lira için risk da. Ya akıl kar ama evet ama yüz bin hedefimize bir, bizi ulaştıracak bir şey değil yani. O yüzden biraz daha üstüne gitmemiz gerekecek. Gel bak burayı oynayacak gibi ha. Elma gelecek, mavi gelecek. Güzel. Bir kağıt takmamız var. Ah yeşil. Yeşil niye tekmesin be güzelim. Neyse güzel. 18 kalsın aldık. Güzel. Oyuna bakalım. Hadi artık kesmeden bir kar yaz artık be oğlum. Kayda der bir kar yaz. 100 kar atalım artık be. Elma lan. Hadi boşluğa bir elma be. Olmadı. Tamam paramızı aldık. gene <laughs> cüzdü <Cizli> bir miktar <laughs> kârımız var. Bir şeyler yapmamız lazım artık oyuncu. Ya en azından zarar yazmıyor. Oyun açık onu biliyorum ama kar konusunda hala sıkıntıları var. Yani zarar etmiyor ama kar marjı çok düşük oyunun. Çok ufak karlarla döndürüyor bizi. O da bizi sarmıyor. Yani şu ekranlarla çok güzel şeyler yapılabilir. Çılgın vurgunlar gelebilir. Hadi oğlum hadi oğlum. Allah yapma. Onu kaçırma be. Lan 25k da 100x'i öyle geçmezsin be. Ah lan oğlum. Bu arada alım ağır patladı ya. 100x'i kaçırdık ya alım ağır patlak şu an. Daha buradan toparlamaz. Çok kötü zarar. Nazar ettik oyuna. Ödüyor ödüyor dedik. Nazar ettik ciddiyeli mittiyeli. 30'da devam. Hadi bir oğlum. Alımı inanılmaz büyüttük be. Artık var ya en ufak bir komboda uçarız oğlum be. 4 şekerli bir uzatma. Umarım şey yararsın. Umarım boşu boşuna gelmemişsindir. Ona sevk Ekrandaki saçmalığa bak. Neyse güzel fena değil. Güzel it. 12 tane spin. Bir bu kadar daha kazanıp bir bu kadar daha kâr etsek istediğimiz yere geliriz aslında. Moz. Üzüm gelecek. Hemen peşine erikler. Evet. Elma lazım, karpuz lazım. Hadi bakayım oğlum. Ah lan oğlum. Neyse güzel. Paramız gemimize koyduk. Çıtırından bir karımız da var. Geçenlerin zararını toplar mı acaba bu yıl? Onu çok merak ediyorum. Yani şu an çok bir koymadı açıkçası ya. Geçen el ettiği zarar koymadı çünkü topluyor ya. O kadar elde bir zarar da tolere edilebiliyor. Ne oluyor? Evet 50 tane uzatma verdiyse buradan sonra bomboş dönecek. 50 tane spinimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Vaktimizi çalacak şimdi. Biliyorum abi oyunumu biliyorum ya. Ciğerini biliyorum lan artık senin. Adi. 50 tane uzatmaya ne gerek vardı, ne güzel oynuyorduk. Köpek ya, harbiden köpek bir oyun ya. Ya bilerek yapıyor ya, ciddiyim bilerek yapıyor. Var ya şu uzatmaları... Yani, yani diyecek ki o bir çarpan falan gösteriyor. Bu da şey, ağza bal çalma hareketleri. Hani diyor, gel üstüme, vereceğim, vereceğim. Bak. 50 tane spin'i bomboş çevirdik. En sevdiğim alım. En güvendiğim alım abi. 45k. En güvendiğim alım. Vurduk geçtik hadi bakayım. 45k'yı çok seviyorum. 45k ödüyor ya. En azından 2x, 3x atıyor. Bunu yayınlarda hep söylüyorum. Atarsa 2x, 3x atıyor. O da zaten seni tatmin ediyor. Mesela 50k neden değil diyeceksiniz. 50k'nın şöyle bir olayı var arkadaşlar. 50k patlarsa çok çılgın patlıyor. Ama patlayana kadar da çok büyük atmıyor. Baba geldi. Baba geldi. <laughs> Güzel. Helal lan sana Yusuf. Tamam kasayı çıkardık. Tek, tek attık abi kasayı çıkardık. Tamam baba olay yerine sonunda intikal etti. Baba kasa çıktı tamam. Kestin mi? Kestin zaten. 150 bin lira falan yaptı kızın. Güzel. Burada bırakıyorum arkadaşlar. 12'de yayınlarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu da beğendiyseniz bir beğen atmayı unutmayın. Bay bay.